Senin travman ne zaman olmuştu? Ne zaman başladı?
Benim ilk kırık Aralık ayında olmuş. Biz operasyonu Ağustos'ta yaptık. 8 aylık bir
Süreç bekledin.
süreç vardı. Kırık olarak ben gezmişim onunla.
Nerede oldu? Nasıl oldu?
Halı sahada avucumun içine düşerek gerçekleşti. İşte ilk bir ağrısı girdi. Ben ilk röntgene gittiğimde tespit edilmedi, kırık değil dendi. Ben onun üzerine devam ettim.
Ama ağrıların çok devam etmedi herhalde.
Ağrılarım, sızılarım vardı, ara ara geliyordu. En son bir kavanoz açtığımda bileğimi 3 gün hareket ettiremedim. Ondan sonra dedim ki ben bir MR çektireyim yani kontrolleri yapalım. İşte o zaman kırık tespit edildi ve ameliyat yapılması gerektiği söylendi.
Peki
Skafoid kırığı diyerek.
başka doktorlara gittin. Bizi nasıl buldun peki?
Ya ben birkaç doktor gezdim açıkçası. Konuştum. Hepsi açık ameliyat söyledi. Leğen kemiğinden doku alınacağını, işte oraya ekleneceğini ve o şekilde yapılacağını söylediler. En son işte internetten veya bir arkadaş aracılığıyla galiba buldum size. Ha, bir tavsiye üzerine buldum size. Ondan sonra siz gördünüz, baktınız, kapalı yapılacak dediniz ve ilk defa onu sizden duyduk. Başka
Kapalı yapalım diyen olmadı. Peki ameliyat öncesi geldin, ameliyat günü aldın ve ameliyata alındın. Ameliyata herhalde uyanık oldun.
uyanıktım. Şuradan blok olarak anestezi yapıldı. Sadece kolu hissetmiyordum.
Peki bu ameliyat olacak hastalar genellikle senin bu konuda rahat olup olmadığını soracaklardır kendilerine.
Evet.
Sen uyanık olmanın avantajı var mı, ne avantajı var onları konuş istersen.
Ya aslında bilincin yerinde olması iyi. Ben daha önce hiç operasyon geçirmedim. Hiçbir vücudumda hiçbir ameliyata olmadı. O yüzden stresliydim başta ama ameliyat sırasında bir problem yaşamadım açıkçası. Yani uyanık olmak beni rahatsız etmedi. Zaten herhangi bir acı da hissetmedim.
Ameliyatı izledin mi?
Bir başta bir sonda şu kule dediğiniz ekrandan gördüm. İçerideki dokunun temizlenmesini gördüm. Orta kısımlarda tabii çok şeyde değilim. Böyle yarı baygın da bir vaziyetteydim o yatıştırıcıların etkisinden. İşte bir problemim, bir sıkıntım olmadı.
Ama çok seni yormadı. Ameliyat sonrası ağrı ne zaman başladı?
İlk gün anestezinin etkisi geçtiğinde biraz sızlama oldu. İlk gün akşam.
Kaç saat sonra? Yani herhalde bir 8-10 saat sürmüştür anestezi.
Ameliyat başlangıcından evet 7-8 saat en aşağı bir şey zaten hissetmedim.
Ağrısız hissediyorsun. Zaten kolun uyuşukluğu devam ediyor.
Evet.
Ameliyat sonrası ilk ağrılı dönemi ağrısız geçiriyorsun galiba öyle bir şey.
Evet. Ya benim açıkçası ağrım sadece ilk gece oldu. Yani o da çok az bir şey. Onda da ağrı kesici verdiler bana arkadaşlar.
Hı.
Ondan sonraki süreçte de hiçbir sızım olmadı. Hareket ettirmeye çalışmıştım ben. O sıralarda böyle biraz Ağrı oluyordu.
Alçı yapıldı mı?
Yok, bana atel yaptınız. Hatta o süreçte kısıt olmaması için ufak tefek hareketler de yapmamı önerdiniz.
Aha, hiç alçı yapılmadı yani sana.
Hiç alçı olmadı. Sadece 20 gün atel kullandım.
Atel dediğiniz takıp çıkartabileceğimiz bir aparey zaten el bileği apareyi.
Evet.
Peki kemiği nereden aldık?
Kemik almadık.
Kemik almadık.
Kemik almadık. İlk başta tel kullanacağınızı söylemiştiniz.
Hı?
Galiba içeriği açınca ona da gerek duymadınız.
Evet, vida direkt vida koyduk.
Vida atmak istediniz.
Peki yaralarını görebilir miyiz? Çok yara var mı? 3 tane deliğin var herhalde.
Şöyle göstereyim. Evet, 3 delik var. Şu kapandı bile. Şunlar da neredeyse gitti gibi bir şey.
Kapanmak üzere. Aslında hareketlerinde çok rahat açıldı kapalı olmasına binaen herhalde hemen hemen hiçbir şey kalmadı.
Yani şöyle gösterebilirim.
Şu an aslında kaç ay oldu?
Çevirmelerde de bir sıkıntı yok.
Şu bir aylık bir süreç içinde aslında bu hayatını da çok etkilemeden hallettik gibi duruyor.
Bir ay. Evet, yani ben günlük hayatta bir 20 gün sıkıntı yaşadım. O da atel olduğu süreç. Ondan sonra zaten çıkınca temel işlerimi görebilecek vaziyetteydim. Sadece şu an ağır kaldıramıyorum. O kadar, başka bir problemim yok.
Yani zaten bir seneyi falan herhalde o ağır kaldırmama konusunda senden rica edeceğim.
Evet, dikkatli olurum, evet.
Ama yani her şey yolunda gitti. Hiçbir sorunumuz olmadı şu ana kadar.
Yok, elinize sağlık hocam. Ben çok memnunum yani.
Sizin söyleyeceğiniz bir şey var mı? Ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Yani biz süreçten çok memnun kaldık. Çok konforlu bir ameliyat sonrası süreci geçirdi. Hani biz kapalı beklemiyorduk daha doğrusu. Hiç daha önceki gittiği doktorlarda da duymadık. Size geldiklerinde duyunca böyle bir şey hemen zaten hemen olalım dedik. Yani bir arkadaş vasıtasıyla sizi tanıdık. Ve iyi ki gelmişiz.
İnşallah bundan sonraki süreçte iyi geçer, her şey yolunda biter ama bence yani çok zarar vermeden en iyi yapılabilecek, en basit yapılabilecek en iyi iş bu.
Her şey için teşekkür ediyoruz.
Ben hep söylüyorum, eklem açıldığı zaman zaten 5-10 derece hareket kısıtlığı oluyor.
Dokularda yapışıklıklar oluyor.
Ekle yapışıklıklar oluyor. Hiç yapışıklık olmadan halledilen bir işlem oldu. İnşallah hayırlısıyla bundan sonraki süreçte biter.
İnşallah.
Geçmiş olsun tekrar.
Teşekkürler hocam.
Görüşürüz. Geçmiş olsun.
Sağ olun.